T V sekiz ekranlarında yayınlanan O Ses Türkiye yarışmasında günlerdir merak edilen soru yanıt buldu. Ünlü şarkıcı üç yıl aradan sonra jüri üyesi olarak geri dönüyor. Acun Ilıcalı yapımcısı ve sunucusu olduğu O Ses Türkiye yarışmasının jürisinde yeni sezonda değişikliğe gidileceğini açıklamıştı. Başarılı televizyoncunun açıklamasından kısa süre sonra Seda Sayan'ın O Ses Türkiye'den ayrıldığı ortaya çıkmıştı. Usta şarkıcının yerine jüri koltuğuna oturacak sanatçı merak konusuydu. O isim netlik kazandı. O Ses Türkiye yarışmasında Seda Sayan'ın yerine yeni sezonda Ebru Gündeş olacak. kırk beş yaşındaki şarkıcı üç yıl önce de O Ses Türkiye'de jüri üyeliği yapmış ve bir kez şampiyonluk yaşamıştı. Sevilen yarışmada Ebru Gündeş'in yanı sıra jüri üyeliğini Beyazıt Öztürk Hadise, Murat Boz üstlenecek. Evet arkadaşlar, bugünlük videom bu kadardı. Daha güncel bilgilerden yararlanmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.